Üniversite tercih sonuçlarımız açıklandı. Diliyorum ki hayalinizdeki üniversiteye yerleşmiş bulunuyorsunuzdur. Değerli arkadaşlar, şimdi üniversite kaydı nasıl yapılır ona bakacağız. Önceki yıllarda üniversiteye giderek yüz yüze kayıt işlemlerinin yapılması gerekiyordu. Ama son yıllarda e-devlet sisteminin gelişmesiyle birlikte sadece e-kayıtla bütün işlemimizi bitirebiliyoruz. Burada öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Üniversite tercihinde vakıf üniversitelerini yazan ve yerleşen arkadaşların bu üniversitelerde e-kayıt işlemlerini tamamlamadan önce üniversitenin ilgili sitesini incelemeleri gerekiyor. Buradan ücret ödemeleri, dekontların yüklenmeleri ve benzeri standartlar bulunuyor. Bunlar tamamlandıktan sonra e-kayıt işlemine geçilebilir. Ama devlet üniversitesini kazanan arkadaşlarımız direkt olarak e-kayıt sistemine giriş yapabilirler ve buradan alacakları barkodlu belge sayesinde işlemlerini tamamen bitirmiş olacaklar. E-kayıt işlemi için öncelikle e-devlet sistemimize giriş yapıyoruz. Buradan üniversite e-kayıt yazarak çıkan ekrandan kazandığımız üniversite ilgili bölüm, hangi tercihimiz oldu ve benzeri bilgileri gözden geçiriyoruz. Hemen sonrasında hazırlık okumak istiyorsak o bölümü işaretliyoruz. Okudum onaylıyorum kısmına yazıyla büyük harflerle evet yazıp onaylıyoruz. Hemen sonrasında üniversite kaydımızla ilgili çıkan belgeyi barkodlu bir şekilde alıyoruz. İsterseniz bir çıktıyı yanınıza alabilirsiniz ya da telefonunuza, bilgisayarınıza, tabletinize indirebilirsiniz. Bu barkodlu belge sayesinde üniversite kaydınız tamamlanmış oluyor. Şimdi sırada bölümü bitirip mezun olmak var. Hadi kolay gelsin diyelim.